Tarihi yazı eserlerini Ateş Kıran Malikanesindeki Wilfred'e geri götür. Zor bir yan görev değil. Braeganın malikanesi burada. Oraya ışınlanıp gidelim, teslim edelim. Dediğim gibi bunlar herhangi birinden alınan görevler değil. Büyük olasılık ana görevlerde sağda çıktılar. Yani aldığımın da farkında değilim. Yan görev olarak buradan başka bir yere gönderecekler mi onu da bilmiyorum. Ama bir bakalım neler olacak. Neredesin? Malikane. Hop burada.
Oh, goodness. You found one of them. Mistress Brega's works. I thought them lost during the attack. She was quite the scholar, you know. Thank you, kind wanderer. Little remains of her legacy. But these will surely countenance the good this family has contributed to Scosglen.
Bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar yan görevi. Braeganın Vakayınamesi diye. Dediğim gibi görevi ana hikayede ilerlerken alıyorsunuz. Nereden aldığıma dair bir şey hatırlama yok. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın. Bir sonraki yan görevde görüşmek üzere.